Bir küçük topluluğu dünya çapında imparatorluk haline dönüştüren büyük bir hükümdar. Bozkırların ya da Türk tarihinin ilk model hükümdarı. Küçük bir kabileden büyük bir imparatorluğa gidişte söylemiş olduğunuz ıslıklı okun başarısı vardır.
Haberler.com'dan herkese merhaba. Bugün Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Taşağıl hocamız ile Teoman'ın oğlu, askeri disiplini, savaş stratejileri ve oyun kurucu özelliğiyle Mete Han'ı konuşacağız. Sizi burada ağırlamak bizler için çok büyük bir onur. Hoş geldiniz Haberler.com'a.
Ben çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Size başarılar diliyorum. Umarım daha güzel şeyler olur.
Umarım hocam. Açılışta da belirttiğim üzere çok büyük bir bugün imparatorluktan, büyük bir liderden bahsedeceğiz. İlk olarak hocam, Hun Devleti bildiğiniz üzere göçebe bir toplumken, hükümdarken daha sonra imparatorluğa evrilen bir serüven var. Ve o serüvenin lideri de Mete Han. Hocam ilk olarak Mete Han dediğimizde aklınızda neler canlanıyor? Nasıl bir profil oluşuyor?
Evet, Mete Han gerçekten de bir kabileden diyelim bir küçük topluluğu dünya çapında imparatorluk haline dönüştüren büyük bir hükümdar. Ama ondan önce Türk tarihi açısından baktığımızda Bozkırların ya da Türk tarihinin ilk model hükümdarı. Bu açıdan bakmak lazım. Onun kurmuş olduğu sistem ve etki yaklaşık ölümünden 2300 sene diyelim veya daha uzun süre bile hala devam eder. Dolayısıyla Mete Han dediğimiz kişi aslında Türk tarihinin ilk model lideridir. Bu anlamda çok çok önemlidir. Bunun yanında Mete Han aslında Bahadır'dır. Onun orijinal okunuşu Çin kaynaklarında Modu'dur. Modu bugünkü eski Türkçedeki Bagatur, şimdiki Bahadır'ın karşılığıdır. Yani toplumu için kahramanlık, yiğitlik yapan kimse anlamına gelir. Dolayısıyla biz onu Bahadır olarak da tanımlayabiliriz. Aklımıza bu da gelir. Ama onun işte mücadeleye başlamasından imparator, hükümdar yani Şanyu, Çanyu oluşundan ölümüne kadar 35 yıllık süre içerisinde yaptığı bütün faaliyetler o liderlik hakkını kazandırır. Bundan başka komşusu yani düşmanı Çin kaynaklarında aradan 1000 yıl geçer. Ben bütün belgelerini okudum. Çin sarayında tartışmalar yapılırken doğrudan Modu dönemine yani Mete Han dönemine atıf yapılır. Orada zaman yapılan hataların yapılmamasını aslında Kuzeylilerin, Bozkırlıların, neticede Türklerin çok kuvvetli olduklarını ve onlara karşı nasıl davranılması gerektiğini Mete Han örnek gösterilerek anlatılır. Bu yüzden etkisi çok olmuştur.
Mete Han'ın model bir lider olduğundan bahsettiniz. Bu modelliği biraz daha açabilir miyiz hocam? Özellikle savaş alanlarında sergilediği o stratejik deha ve oradaki planları zannedersem onun model olması için çok önemli bir nedendi. Bu modelliği biraz açabilir miyiz hocam?
Evet. Şimdi bilinen Türk tarihinde en eskilere kadar gidebiliyoruz. Milattan önce 3000'lere kadar ortalama. Ama müşahhas olarak, somut olarak bildiğimiz Mete Han'ın babası Toman. Yani Bahadır'ın babası Toman. Milattan önce 221 yılı, işte 230'da vesaire. Bundan sonra onun yapmış olduğu faaliyetler yani aslında sadece çok iyi bir komutan, çok iyi bir asker, çok iyi bir taktisyen, iyi bir disipliner, disiplin sağlayıcı, kanun koyucu, düzenleyici, aynı zamanda vatan kavramının ne kadar değerli olduğunu da milletine öğreten kişi. Bütün, yani sadece askeri yönden değil, hem siyasi kişiliği hem toplumu üzerinde bıraktığı etki bakımından bunu söyleyebiliyoruz. Diğer taraftan Çin'e karşı bilgece bir davranışı var. Çin'i hakimiyeti altına aldığı zaman ekonomik olarak veya diğer alanlarda aldığı zaman Çin'i boşuna savaş açmıyor. Haksız yere Çinlileri öldürmüyor esasında. Bir sisteme bağladıktan sonra Çin'i ele geçirmiyor. Bu bile büyük bir başarı. Ele geçirse ne olurdu? Hunlar daha o zamanlar Çinlilerin içinde erirdi. Fakat Mete Han'dan sonra 600 yıl daha Hunlar devam edebildi. Bu Mete Han'ın yani Bahadır'ın başarısıdır. Göktürk mirası Türk Kağanlığı zamanında biz yine aynı mirası görüyoruz. Yani Göktürkler Hunların devamı, Uygurlar, Karahanlı, Gazneli, Osmanlı, Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti diye bu silsileyi bugün sayabiliyorsak, yani dünya tarihinde iz bırakan imparatorlukları sayabiliyorsak bunun kökünde, kaynağında Mete Han yatar. Bu anlamda modeldir. Yani sadece bir iyi savaşçı değil, aynı zamanda iyi bir lider, bilge bir kişilik, toplumunu bir yerden bir yere alıp sürükleyen, peşinden sürükleyen, büyük bir imparatorluk haline getiren ve aynı zamanda bozkırlarda yaşayan bütün Türkleri birleştiren Türk Devletleri Teşkilatı ve Türk İşbirliği Teşkilatı'nı kendisi M.Ö. 200'lü yıllarda gerçekleştiren büyük bir komutan.
Hocam aslında Mete Han'ın liderliklerinden bahsettiniz. Çin'e uyguladığı o muazzam aslında diplomasi diyebiliriz günümüzün tabiriyle. Muazzam bir dehadan bahsediyoruz. Tabii bu örnekleri açmak adına zannedersem bu ıslıklı ok meselesi biraz önem arz ediyor. Mete Han tabii askerlerin üzerinde ciddi bir hakimiyet kurmak istiyordu hocam. Islıklı ok bunun en temel unsuruydu. Bu noktada hocam biraz ıslıklı ok ve onun Akabinde gelişen olaylardan bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi ıslıklı okun arkeolojik kalıntılarını ben Moğolistan'da ve Sibirya'da görme fırsatı buldum. Gerçekten çok orijinal. Peki Mete Han bunu niye yaptı konusuna gelelim. Disiplinli bir ordu eğitebilmek için ve askeri birliğine, ordusuna hedef gösterebilmek için yaptı. Özellikle babasının onu rehine olarak Yüecilere göndermesi, sonra da kendisini saldırarak ortadan kaldırmaya teşebbüs etmesi üzerine kaçabildi. Kaçtıktan sonra babası onu öldürmeye cesaret edemedi. Bunun üzerine 10.000 kişilik bir birliğe kumanda etmesi için yeni bir görev verdi. İşte bütün başlangıç orada. Yani sıkı bir disiplinle 10.000 kişilik askeri birliği eğitmesi. O eğitimin de hedef göstermede özellikle, çünkü okçuluk esas savaşta okçulara hedef olarak ilk önce ıslıklı oku icat ederek gösterdi.
Evet. Hı hı.
O nereye ok atarsa askerlerin hepsi de oraya ok atmak zorundaydı. Böylece o sıkı disiplin sağlandı.
Hı hı.
Yani küçük bir kabileden büyük bir imparatorluğa gidişte söylemiş olduğunuz ıslıklı okun başarısı vardır.
Hı hı.
Bir anlamda.
Aslında hocam o hedeflerden de biraz bahsetmek lazım. Teoman'ın atı, hatta Teoman'ın bizzat kendisi bile hedef oluyor.
Evet.
Ve o ok atılmadığında Teoman askerlerinin başını tabiri caizse kesiyor.
<clears throat>
Yani öyle bir disiplin var orada.
Evet. Evet, Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak milattan önce 209 yılı kabul edilir.
Evet.
Bence bunun daha öncesine de gidiyor. Ama sembolik olarak 209 yılını kabul etmenin bir sakıncası yok.
Hı hı.
İşte bunun başlangıcı o Mete Han'ın o askeri sistemle, sıkı disiplinle ordusunu eğitmiş olması. Yani Modu Bahadır'ın 1000 li koşabilen bir atı var. Çok meşhur bir at. 1000 li dediğimiz 576 kilometre.
Evet.
Tabii ki bir at 576 kilometre koşamaz. Orada uzun süre iyi koşan bir attan kastedilir. Ülkesine döndükten sonra ve askeri birliğe komutan olarak tayin edildikten sonra etrafında herkesi eğitir. İlk önce işte o askerlerinin biraz da fikirlerini ya da onların sadakatini ölçmek için önce sevdiği atına, daha sonra eşine ok atar, atmayanları öldürür.
Karısına, eşine.
Tabi burada bir anekdotal anlatım var. Abartılı bir anlatım var esasında. O kadar çok insan yok ki esasında. Daha sonra da babasına atar ve baba ihtilal yaparak ülkeyi ele geçirir. Bu Ölçüde bu arada çok etrafında çok iyi bir komuta kademesi oluşmuştur. O komuta kademesi sayesinde ülkesini idare eder ki düşmanlarına çok stratejik davranır burada.
Evet.
Mesela kendisinden toprak isteyen, önce Donhu dediğimiz Doğu barbarlar, yani bugünkü Tunguzlar, Mançuların ataları gibi veya Moğolların ataları gibi görebileceğimiz kabile, devlet veya her neyse, onlar önce Hunların zayıf olduğunu düşünerek önce işte en sevdiği atını isterler.
Tunkular. Evet.
Devlet adamları karşı çıkar. Burada politika uygular, yani onları oyalar. Daha sonra işte eşini isterler, onu da verir ama nihayetinde toprak parçası istedikleri zaman toprak benim değil milletin, bunu nasıl veririm diye savaş açar ve Donhuları çok ağır bir yenilgiye uğratır. Bu stratejik planlamanın eseridir esasında. Burada bir anekdotal anlatım var. Yani ben eşini, çünkü Türklerde eş ve at kutsaldır, bunları verdiğini düşünmüyorum. Yani vermemiştir ama toprak parçasının, vatan toprağının ne kadar kutsal olduğunu, bunun milletin malı olduğunu ve istediği hükümdarını istediği gibi tasarruf ederek komşularına veremeyeceğini de gösterir.
Önemi vurgulanıyor burada. Hı hı.
Ama şu da bir gerçektir ki Donhularla, yani Tunhularla, Donhularla o aşama aşama onlara işte teklifleri oyalanırken kendisi güçlenmiştir. Bu da bir oyalama taktiğidir. Hiç beklemedikleri anda bir darbe indirerek Donhuları tamamen dağıtır. İşte bu Hunların doğularındaki büyük düşmanları yok edişleri aslında doğu tarafının tamamen açılışıdır. Büyük bir askeri başarıdır esasında. O yüzden de bakmak lazım. Ama aynı zamanda liderlik başarısıdır, değil mi?
Kesinlikle.
Yani o bölgedeki insanları biraz daha doğuya kendine bağlayarak vesaire. Sonradan yine Yüecıları yenerek bir şekilde güneyini boşaltır ama Çinlerle olan askeri taktik ki o daha da
Oraya geleceğiz hocam.
evet, Türk tarihinin önemli başarısı.
Evet. Hı hı.
Burada şudur, kademe kademe, aşama aşama hamleler yaparak bir, ordusunu güçlendirmek, iki, zaten milletin sevgisini kazanmıştı. İyice milletini toparlayıp daha güçlü, kuvvetli hale getirmek esası vardır ki bence çok başarılı bir liderdir bir anlamda. Kademe bir satranç oyuncusu gibi diyelim veya işte böyle bir şekilde en sonunda hedefine ulaşır. Bu stratejik geri çekilme taktiği veya az kuvvetle çok kuvveti yenebilme gibi, düşmanları oyalama gibi bizim tarihin her zaman ve günümüzde hatta gelecekte insanların, idarecilerin unutmaması gereken bir özelliktir.
Hocam aslında görmeyeni görmek, düşünülmeyeni düşünmek belki bir lideri işte bugün dahi konuşulmasına Yönlendiriyor, el veriyor. Tabii Mete Han'ın hocam en büyük hedeflerinden birisi Çin'e yönelik bir başarı sağlamak. Çünkü Çin o zaman Hun devletini çok ciddiye almıyordu. Fakat Mete Han orada da çok ciddi bir strateji izliyor. Çok önemli planlar yapılıyor. Mesela Kurt Kapanı, Turan taktiği, Hilal taktiği ilk Çin seferinde uygulanıyor. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Evet, Metehan işte Donhuları yendikten sonra, Yüecileri bozguna uğrattıktan sonra, yani Orta Asya'da bir şekilde birliği sağladıktan sonra tabii Çin'le karşı karşıya gelmesi muhtemeldi. Çin'de de Han Hanedanı kurulmuştu. O hanedan da güçlenme aşamasındaydı. Önemli şeyler yapıyordu. Fakat burada Çin'in özellikle çok hızlı acele etmeden Çin içerisine girip akınlar, savaşlar yapmak yerine beklemek ve Çin İmparatorluğu'nun tuzağa çekmek taktiği çok çok önemlidir. Türk tarihinin en meşhur askeri taktiği, Hilal taktiği denen Kurt Kapanı, Turan taktiği gibi isimler verilir.
Hilal taktiği mi diyoruz hocam buna?
Burada amaç düşmanı bir şey içerisine çekmektir. Bir çember içerisine almaktır. Onun için zayıf kuvvetler ya da zayıf gösterilen kuvvetler ileri sürülür ve etrafı dağlarla çevrili bir alan tespit edilir. Bu zayıf kuvvetler yenilmiş gibi yaparak ortaya, içeriye doğru çekilir. Daha sonra o dağların arasına saklanmış olan kuvvetler geniş alanda düşmanı sararak ya yok ederler ya da barışa zorlarlar. Malazgirt Savaşı gibi, Mohaç Savaşı gibi veya işte Büyük Taarruz gibi böyle düşmanı geri çekip etrafını sarmak şeklinde düşüneceğim Türk tarihinin altın zaferleri vardır. Bu altın zaferlerinden biri 202 yılındaki meşhur Baydın zaferidir.
Evet.
Burada Çin İmparatoru Gao Tzu, yani Han Hanedanı kurucusu çok iyi bir şekilde tuzağa çekilmiştir. Ama burada yine çok akıllı davranır. Mesela Çin ağır bir yenilgiye uğratmaz.
Hı hı.
Barış teklifini kabul eder. İyi bir ekonomik
Hocam çok özür diliyorum. Bu barış teklifini Çin'in o zamanki hükümdarın eşi mi Mete Han'a teklif ediyor? Böyle bir söylenti de var.
şöyle Mete Han'ın eşinin şöyle bir teklifte bulunduğunu söylüyor.
Hı hı.
Çin çok büyük bir ülke.
Evet.
Ele geçirseniz bile yönetemezsiniz. Şimdi bu ne demektir? Kalabalık ülke içerisinde gerçekten yönetmek zordur. Çünkü Hunların sayısı az, belki Çinlerin katı, Hunların 100 katı. Yani 100 çarpı 100. Dolayısıyla onların arasında bir süre sonra erimek yerine Çin'i vergiye bağlamak, ekonomik açıdan kazanç sağlamak daha doğru olmuştur. Burada eşinin bu şekilde söylendiği şekilde, Mete'nin eşinin söylediği şekilde bir ifade vardır. Ama sonuçta işte o kuşatmada bir köşeden boşluk bırakılır ve şey oradan çıkarak, Çin İmparatoru oradan çıkarak kendini kurtarır. Ama asla kendini toparlayamaz. Bundan sonra Türklerle Hı Çin dedikleri evlilik yoluyla barış yapmak ittifakı gerçekleşir ve bu uzun süre devam edecektir. Yani bu da 1000 yıl falan neredeyse Çin kaynaklarında karşımıza çıkan bir bilgi şey olarak. Yani bir anlamda Türk tarihinin temel atıldığı gibi somut olarak, model olarak Çin tarihinin temeli de atılıyordu aynı zamanlarda. Çünkü Çinlerin de ilk büyük hanedanı Han Hanedanı'dır. Milattan önce 206, milattan sonra 220. Yani Hunlar da işte bizim bilebildiğimiz kadarıyla. Bu çok çok önemlidir. Yani esasında bugün bizim bakmamız gereken nasıl bir model oluştuğudur. Yani kalabalık bir düşman kuvvet nasıl etki altına alınabilir? Nasıl baskı altına yenilir? Bunların yolunu aramak meselesidir ve daha sonra savaştan sonra oranın halkına kötü davranmamak, yine hoşgörülü davranarak başka insanlara zarar vermemek şeklinde düşünülmelidir. Bu anlamda da bakabiliriz. Zaten devam eden süreçte Metehan Çin İmparatorluğu'na hiç gereği yokken evlenme teklif eder. Neden? Çünkü Çin'in bir şekilde Çin tahtına kolayca hakim olmak ister. Savaşa gerek yoktur. Yani eğer Hunlar tamamen Çin'i işgal etseler 50 yıl içerisinde erirlerdi, yok olurlardı. Bunun yerine bozkırda durarak kendi kültürlerini korudular ve uzun süre Türk milletinin var olmasını sağladılar. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar uzanan o veya Türk dünyasına kadar uzanan zincirin ilk halkasını oluşturma başarısını gösterdiler. Yani bütün Türk kökenli halkların Hunlarla bir şekilde bağlantısı vardır. Hatta Türk kökenli olmasa bile mesela Macarların, Finogurların ve diğer komşu ya da akraba halkların da Hunlarla bağlantısı vardır. Dolayısıyla dünya tarihinin ilk Türkler açısından veya dünya tarihinin en önemli imparatorluklarından biri Asya Büyük Hun İmparatorluğu'dur.
Ve başındaki isim de Metehan.
Metehan.
Evet.
Yani onu imparatorluk haline getirip o düzeye çıkaran da ve esasları belirleyen de Metehan'dır.
Bizlerden bugünlük bu kadar. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.